A, alıyorum, alıyorum. Kanki sen trailerde oynayamıyorsun muhabbetin güzel o yüzden. Sağ ol canım. Eyvallah. Teşekkür ederim Ali. A, aldım ha güvendim. Bana. Şarkıyı kapatayım da şuraya. Bana Cyclos meta dediniz. Bak. Cyclos meta dediniz. Neyse chat vereyim ekrana ya. Ama birazcık küçülteyim. Youtube'a falan gider bu video. Belli olmaz. O yüzden Youtube'a gider de rahatsız olmaz. bana dediniz bak baba aldım. Şimdi bunun tamam Cyclops dediniz okey okey anladım tamam chat. Şimdi bunun neye güçlü? Neyi değişti? Kandırdın mı? Ne? Beni kandırdınız mı? Gerçekten kandırdınız mı beni? Cyclops aldık artık yapacak bir şey yok aldık yani. Benim duygularım mı oynadınız chat? Ha deneme kartı var ver lan epic ver lan. Ya da verme ya sonra kullanır. Bakiriz. Bir video çekerken. <laughs> Abi cidden beni trollediniz mi? Çok vuruyor ama meta değil. Aga zaten bizden hangi şampiyon alsak vuruyor. W mu buflandı? Tamam lan. Karşıda at var, link var, maşa var. Ağzımı izme vuracaklar. Bak. Bak bak. Şu var ya şu. Ekran zoom, reji, reji. Bir dakika buranın rejisi ben de mamuk ne oldu? Nerede lan bu? Ya dakika reji bendim değil mi? Reji bak bak. Bu buradan bir koyacak. Sonra bu ayrılacak. Bu, bu derken böyle ortaya karışık bir şeyler olacak. Top gibi oynayacaklar benimle. Cyclops'un topları hani oradan sübliminal mesaj var anladınız. Hadi bakalım hadi bismillah. Ya durum? durun. Cyclops'u. Ya yaktınız. Bunun sesi ne durumda? Oyunun sesini yükselteyim de. Tamam tamam. Tamam 37 yeter. Ama bu da benim sesimi bastırıyor ya. çok fazla oldu. 34 olsun. Bir. Tamam 34 iyi. Hadi bakalım. Mobile Legends nasıl oynanıyordu onu? Cyclops <laughs> alt mı? ADC mi oynayayım ben? Ee ben alta gideceğim. Helkurt ne olacak? Oğlum siz kafayı mı yediniz? Benim diyecek yuvam yok lan. Lan botta Cyclops mu oynayacağım? O zaman ver kardeşim onu. <laughs> Oğlum ben botta Cyclops mu oynayacağım? Ciddi delirdiniz mi siz? Ne yaşıyorsunuz? Chat ne oluyor? Bunlar bana ne yapıyor? Mana botu ver. Ver abi mana botunu. Çektiğime bak ya. Yemin ediyorum dışlandım ya. Oyundan beni resmen dışladılar. Kumsumuz <laughs> anlamadım. Orman, ormanımız da yok. Ben böyle milyonlarla takılırım burada. Öyle. Yanlarla böyle takılacağım. Tak bir şey yok. Karşımda maşa var ben bir şey oynuyorum. Gel de şunu bana aldır hadi hadi. Hadi boş durma. <laughs> hadi bana bunu bir aldır. Parmağım da kaymıyor. Ayıp değil mi lan kontrol etmeye geliyorsun? Ne yapamıyorum lan Cim babanın... Toplarına vurmaya. Ee, yan. Tam çıkıyor oradan da. Sen? Oğlum beni bu yamyamın niye karşısına saldınız? Ben ne yapacağım buna karşıya? Olabilir bak. Seni döveceğim ama şimdi değil. Yenileme. Ha, öldüm. Ya benim bot lane'de ne işim var ya? Aa. Bir şey soracağım. Ciddiyim bu arada. Al mısın? Az önce Cyclops 12 aldım nerf yedi. Botta mı oynuyordun kanka? Ben gitmem o bota ya. Bir gidip başaya karşı Cyclops oynuyorum. Mavi yok hiçbir şeyim yok. Ben ADC alacaktım baba ya. Bak yine hata yaptık. Bu efsaneler başka türlü taşınmıyor. Ya sen, sen bir sus. Valla siz Konuşma hakkı vermeyin be. Ben kendi kafama göre gideyim gank atayım. Belli bir hızlı bir şekilde geçelim. Lan mavi lazım bize. Bir alalım. gravitation Aferin helal taşın jim babayı. Abi hel kurt mit yanında low mid Bunlar 3 pire herhalde bu mallar. Onu da onu kim kesecek ki? İşte buradan bir iki tane dürter giderim. Bunlar pireler ya belli ya. İyi bari maçı kazanıyoruz. Hiç yoktan kazanıyoruz. Hasar nasıl ama görüyor musun? Bayağı görüyorum. Bak ormana falan tek atıyoruz. Ormana falan bayağı bir tek atıyoruz yani. Kardeşim adamlar zaten kendilerinin en iyi olmadığını düşünmese bu ligde olurlar mı? birazcık mantık empati yani. Her her epik, her efsane şey diyor yani içinden. Ne kadar profesyonel oyun. De beni. De beni görmüyor. Böyle diyordur yani. Adam botu yarıyor. Yardım ederseniz keseriz onu. Neyse farm gelmiş. Farmlayalım. Bedelim <laughs> canım sen de adamsın. İki deli kişi olmuşuz. Arkadaşlar chat beni kandırdı yeni gelenlere. Bana Cyclops saldırdılar. Dinimiz beynimiz yok öyle. orman morman kesiyor. Gel lan alma. Dredi alsın bari. Hiç kazanalım. Söylemeyelim takımdakilerin ayıp olma. Can bana sövüyorlardır büyük. Hani Aleyh hepsini eledim. Ne abi 40 ton beton getirdik. 40 yetmez kalk. Daha yetmez. Ondan bir 20 kamyon daha getirin. Ben size çizmedim abi şeyini. Ne ne lan keyle başlıyor. Bak cümleyi tamamlayamadım. Aklıma gelmedi. Kara kek mi? Kara kimin ne? <laughs> Niye de öyle bir şeydi. Köpek ver bakayım oraya. bir ederim. Universal. Geliyorum bot lane'e doğru. Alayım mı? Bir de i̇şte bokunu çıkarttık. Adamın her şeyini çalıyorsun. Attım reyi, attım reyi. Kime git? Buradan da biri geliyor bak. Dünyanın mükemmel fight. Çıkalım buradan. Harekili, hani yok oğlum yok. Hani böyle şeyler. Ee, neydi onlar? Ya onu bile bilmiyorum. Ne kadar cahil bir günümdeyim ben ya. Şu şeyler var yani hani böyle mühendisler çiziyor. Gayetler mi? işte ev yapanlar. <laughs> onu... Tamam an biliyorum. Anamı seviyor. Tamam. <gülüyor> Etmiyorum. <gülüyor> Neyse unuttuğumuz şeyi tartışıyoruz chat boş verin. <laughs> Lan bana şunu. <laughs> ne oluyor abi. Tankları geliyor. Tankları burada. Arka saflara doğru ilerleyin. Alabilir miyim? Kill lazım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Onu ben aldım. Aldım onu ben aldım. Aldım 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 aldım. aldım. Pente, pente ver. Eyvallah teşekkür ederim. Allah güzel oldu. Kanek abi oğlum. Konu Kaneke Nereden geldi abi? Ya biz niye bu orman itemini tamamlamıyoruz? Güzel cam vermiyor mu? Veriyor. Kimse de chatten söylemiyor ya. Vallahi var ya. Kaybediyorum. Ver lan onu. Topum. <laughs> Or orman var mı? Orman almaya geleyim. Abi şampiyon alınca da bir gülesim geliyor tipine baktıkça var ya. <laughs> Abi böyle bir şampiyon olabilir miyim? Bu şampiyonla ben 7 milyon izlendim Ha ne nah be. 7 milyon. Moskovla o kadar sapla, Pentaat, bilmem ne yap. Ona sapla. Her şeyi yap böyle. 20 bin izlen. Ama bir Cyclops çek 7 milyon izlen. Oğlum adalet mi lan bu? Valla adalet mi? Versene kanka onu. <laughs> geliyorum. Geliyorum bana kill hazırlayın. Geldim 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 böyle oğlum. Yamuldu. Geliyorum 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 şöyle biraz geriden geleyim de kill çalayım. Oh, no, adam geldi. bak tamam, şurada. Tam ben. Hiçbir şey. oğlum bunu. Bir saldıracak ısır. Acır ısır oğlum onu. Attım onu oğlum ultiyi. Yiyecek lan. lan la, kes lan. Isır lan duvardaki adamı ısırıyor. Hadi lan. Tüh. Oğlum yapamadık yapamadık. Bir hata oldu. Orada. Bu item'i mi alsak ne? Valla nasıl 7 milyon izlendik bilmiyorum. Bir de var ya boost yaptım hesaptı Bir tane abinin hesabını boost Öyle Öyle bir hesaptı. Ben onun hesabını boostluyordum o da şey yapıyordu. Kız düşürüyordu benim boostumun ilgili. <laughs> Finale Johnny Sins yapılır. Dele. Normali ben alacağım. Lazım. Verin lan onu. Aa farmı koş. Adamlar alıştı artık benim aldığım. Bak Leslie oha. Yamuldum lan. Gelmeyeceğim. Güzel, çok güzel. Yani Helal yakalayın onu. Bak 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 attım ulti, attım ulti. Bak lan. Ne kadar kastım? Atayım bir. Duyuyoruz ha. Bence bu meta falan değil adamlar kötü. Aaa ölecek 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 yatmadım atmadım ölümsüzlüğü var diye. Oyun bitsin bot görüyorum ya. Tepki vermiyorum sadece. Ee, bizim yakma ihtiyacımız vardı. Önce kutsal kristali alalım. Hasarımızı falan katlayalım. Güzel olsun. Onu yakalayın gelsin o. Gelsin o. Ona ulti atacağım. Onu yakaladım ben. Tuttum onu. Tuttum. Güzel oynadı bak. Kaçtı. Alfa da buff Alfa buff yemiş olabilir ama ben bunu artık yemem. <gülüyor> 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 Abi Cyclops'un kez bas tek atıyor. Çıkarıp, te çıkarıp telefonu alalım. <laughs> Bu TV'li 7 aylık abone kitlesini Teşekkür ederim. Ha. Bu arada Mio, Hasan, Meka o ne detili? Kasada 2K var. K ekledim. Yayın sonunda açacağım. Uzun zamandır yayın aç. Ufak bir hediye olsun dedim. K'yı ekledim. Hay başka oyun geçiyon. Yok lan. Anlamadım. Başka oyun geçmeyeceğim yani. Biraz melee oynayacağım. Normalde gece açacaktım bu yayını da sabah açayım. Bak ya canım. Bak da bunu aldım bir de. Odama tek attım lan. La bırak lan beni. Lan skill yok lan. Terbiyesiz herif. Bırak lan. Ah oh, kestim onu da. Güzel güzel. Güzel. İki tane kill aldım. Adamın var ya bir şey söyleyeyim böyle uzun yüzüne vurduk. Ben bak bana güvenmediler işte bak. Bana güvenmedikleri için öldüler gördünüz değil mi? Rehabete kapıldım. Hayırdır lan? Din yayın kaç saat sürer? Belli olmaz belki bir iki saate kapatırım belki geceye kadar oynarım belki sabaha kadar oynarım belki yarından da yakın. yok mu bey abi? Arkadaşlar sizden bir şey rica edebilir miyim? Bana hero söylemezseniz bu öyle takılsak olur mu? Çünkü herkes bu istiyor. Sen Nata istiyor. Geri Layla istiyor. Geri Meme istiyor. Hani herkese yetişemiyorum. <laughs> ne lan haritada bir şey var. Işınlanıyorlar. ışınlanıyorlar. Haritada çıkıyormuş. Ryzen çalmışlar. Böyle oynayanlar bilir. lazım bizim. Roger gel. Baktın. Gel. Bekle burada. Gel <laughs> Ömer, Faruk. Ömer, Faruk ha, Ömer, Faruk düşündü. Gelsen mi gelmesen mi? Bir, bir baktı bana. Ben bunun yanına gitmemim. <laughs> abi çok iyi ya. Yakalayın onu yakalayın abi bak. Araya sıkıştırırız lan. Burada lan. Lan burada lan burada. Lan burada lan. <laughs> ha, bak, attım multi attım multi. Tut oğlum onu tut. At geliyor, at geliyor. Ata dikkat. Yürüyemiyorum. Bu slow ne? At artık slow mu veriyor? Bak burada, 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 burada. Neden çok değerli sizin? Bakası ya. Arkada bekliyorum. Arkadan tarayacağım. Of be. atar çok iyi. Çok iyi abi. Çok güzel, çok. Güzel. Bir tane ulti atmak istiyorum o Lesley'e. Adam adam bot hitliyor bak. Red var mı? Çal red'i. Çal bu bari. Kendi kendime bu ok kadar yalnızlaştım. Oğlum ne oluyor lan orada? Yakala onu geliyorum ben. O seni keser bak o seni keser. Oğlum o seni keser ben biliyorum ben biliyorum ya. Yani. Almışsın Loi'yi. -E. Ha bir şey var. Gravitation <laughs> determines yaklaşmamaya dikkat ediyorum. Ben bir bokluk olabilir. Bay bay ya. Ne gelmene. Eyvah yardım edin yardım edin. Adama tek attım. Yardım edin ya. Allah belanızı vermeye. Ulan Tigre var ya sen olmasaydın ben o adamı kesmiştim. Vallahi ben o adamı kesmiştim ha. Adam hiçbir efor sarf etmeden beni kesti. Hadi Ling'in de ultisi yok. Bir şeyler yapın artık. Nice ulti. E orada vuracak kimse yok ki. Roger var da. Roger. Göster oğlum yeteneklerin artık ısır bir şey yap. Gel dövdü. Evet yine iş başa düştü. Ee, bugün trolleyemeyeceğiz galiba. Yine böyle kolları sıvayıp taşımam gerekecek. Hayatımın her şartında böyle her koşulunda taşıyorum artık. Artık taşımak istemiyorum. Vallahi beni taşısınlar artık ya. Vallahi bak hani hep böyle geri dönüş yapıp şey yapmaktan aşırı sık. Ver önü. Hadi. Maşa best chat. <laughs> evet maşa best player. Dirsekleriyle ekrana basıyor. Neyse hadi yine bak arada bir iki saniye nefes alalım. Hemen bir kolları sık. bu de bir sıkıntı falan mı var? Bana güvenseler maçı taşırım da. Daha iyi bir şekilde. Roger ısır onu ısır. Isır kayıtlama lan. Lan ısır lan. Adam götünden yumrukladı seni. Niye arkamı dönüyorsun? Adici bu mi çıkıyorsun? Evet. Bak. Mantom çıktı bir tane. da mırtına. Ne oluyor? Lesley'le ile maçı tutuyor. Vurdu mu kafayı Beyze? Vuramadı. Beye vurmuş. Aa, ah, şimdi arkadaşlar. Biz gitmiş. Birazcık trolle ara veriyorum. Şu maçı bitirmek istiyorum. Muhabbeti birazdan dahil oluruz. Bir kazanamayacağım maçı. Az bir maça fokuslayacağım. Oradan gelebilir dikkat et. Hani bak oradan geliyor. Söylemiştim. Dikkat et ona. Dikkat et ona. O gelsin üzerine. Hey, Tanklar gitsin. Tankların görüşmemesi. Sen nereye gidiyorsun? Orada ne var? Abi bak burada fight yapmamız bizim var ya aleyhimize olur. Bizi var ya burada çoğaltırlar. Robotta. Seni keser o seni harcar. Kaç aşağı doğru kaç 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 kaç. Lan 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 lan. Lan terbiyesiz herif. O canla nasıl kaçıyorsun? Utanmıyor mu lan kaçma o canla? Nasıl ölmezsin? Ha bail atmış. Gitmiş bir yere gitmiş. Teleport mu Tam hala burada. Kör gibi oyun oynuyorlar var ya dümdüz midden koşuyorlar. Azıcık bir rotasyon bir şeyler ha. Devam devam kestik onu öldü o. Öldü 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 öldü. Gelin şimdi bottaki kamili keselim. Gelin bak ben ona tek atarım lan. Burada olabilir ya da şurada ikisinden biri. Alıyorum burayı. Baytan oy. Başa arkalarından gelecek. Şu da olabilir bak. Thompson Walker'dan bir adet diamond gelmiş. Teşekkür ederim. Ben mavi almaya gidiyorum. Da gitmiyorum. Bunlar satacak. Midde olsaydım oyun var ya 10 dakikalık bir oyun. 10 bile değil. 2 dakika sürmezdi bu oyun. Buradan <laughs> biri görüş varsa. maşa geliyor, şuradan gelecek. Buradan gelecek. Ulan ultiyi yanlış yere attım. Allah'ım kör oldum. 20 gold. Abi smite'ım yok. Orada gireceğiz de. Burada şey var bak. Adam uçarak geliyor. Lan dünyanın en kötü ultisini attım az önce ha. Smite'ım geliyor az kaldı. Burada Lord'a vurduruyoruz. Bottan oyunu bitirmeye gidebilir o çocuk. Maş maşayı görmüyorum şu an. Aynen öyle. Allah'tan fark et. Da var ya Mogo koyduk. Ya i̇şte falan girecek. Yakala onu, onu yakala onu ulti atacağım direkt ona. Yakala onu yakala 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 yakala. Devam devam devam. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Hadi hadi hadi. Lan ne biçim koşuyor ya? Of Loi ne biçim vurdum? Ay bu ne lan? Bu ne yaptı lan? Yani yok öyle bir dünya. Çok gereksiz bir şeymiş. Buradan bunu gördük. Adam kalktığı gibi öldü. Hadi devam. Bana bir ulti attım mı var ya. Bu silah tersten tutacaksın. Aa tek yedi. Lan yardım edin oha bu nasıl bir hasar. Ve dünyanın ne iyi ya. Çok efor sarf etti orada. Harika oynadı. O yüzden bana tek attı. Orada vermeyin. Geliyorum. Yetişmeye çalışacağım. Ne mi günü ben kurtarıyorum. Selamünaleyküm günü kurtarmaya geldim. Nailer. Bak bu iki oldu iki. Lan oğlum ne yapayım lan. Yat oğlum. Hadi bakayım. Double kill. Maçı bitirmeye gidiyorum. Nerede bait atıyorsun sen? <gülüyor> <gülüyor> hadi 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 bay bay. Tek ben kaldım. Bitirmesem mi acaba? Katilin damından atlayamadım. Eren ben gidiyorum intihar etmeye. İntihar etmeye gideceğim dedim. Giremedim. Ay, demek ki bu maçtan neyi çıkarıyormuşuz? Bu maçtan çete bir daha güvenmemeyi çıkarıyormuş. Chat beni kandırdı mı? Chat sizi ifşa edeceğim. Bu maçı YouTube'a atacağım. <laughs> bu maçı YouTube'a atıp sizi ifşa edeceğim chat. Bir olsaydım çok erken biterdi. Gerçekten var ya. Bir şey bir saat oyun oynadık anasını. Bu ne ya? Türkiye ne o bilmem kaç şey bu kadar efendileri bu kadar aşağılamayın